Merhaba arkadaşlar. Çoğu arkadaşlarımız e, eklenti sorunu ile karşılaştılar. E, karşılaşan arkadaşlar yazıyor. Şu an ben bu eklentiyi kullanıyorum arkadaşlar. Eklenti yerine şu e, Worm Türkiye yazarak bu eklentiyi siz de kullanabilirsiniz. Ben biraz kullandım. E, öyle tam e, daha kullanmadım ama bence şu anda eklentide bir sorun yok. Siz de bir kullanın. E, bende sadece oyuna biraz geç giriyor. O da eklentiden dolayı mı yoksa internetten dolayı mı? Çünkü bugünlerde benim olduğum sitede e, yerde altyapı çalışması var. Bununla ilgili bana S M S de geldi. Şu şekilde gördüğünüz gibi bütün şeyleri açık. Arkadaşlarınızla oynamak istediğinizde serveri de buradan aktif edebilirsiniz. E, ben şu an kimseyle tek oynadığım için serveri aktif etmeyeceğim. Çünkü kastığım zaman e, insanlar abi sana yardım ediyorlar, arkadaşlarınla oynuyorsunuz falan diyorlar. O yüzden gördüğünüz gibi rastgele giriyorum. Haydi başlayalım. Bakalım e, nasıl olacak. Eklentiyi de sizle birlikte deney-, deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu eklentinin e, ayarları vardı. Ben şu an onu göstermedim. E, ayarlarını da yapmak isteyen arkadaşlar olursa işte böyle ne bileyim yem-, yemekleri küçültme, küçültme olsun, oyunu kasan arkadaşlar için falan. Onu da eğer isteyen arkadaşlar varsa videosunu çekeriz. Hemen hızlı bir şekilde şöyle büyümeye çalışalım. Bakalım neler yapacağız. Şimdi dediğim gibi altyapı çalışması olduğu için çok oyun videosu da çekemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu arada wormateio arkadaşlar videosu e, çok az izleniyor. Aslında az da izlenmiyor ama e, bu wormateio kullanıcılarının biraz e, wormateio yayıncılarına destek vermesi lazım bence. Ya çünkü biz de sonuçta biz de bir toplulukuz. Biz de diğer oyunlara karşı bir oy-, oyun oynuyoruz. E, ve ben sizin için oyunları çok araştırıyorum. Yani oyunu araştırıyorum derken eklentileri araştırıyorum. Hangi eklenti daha iyi, bir sorun olduğunda direkt yorumlara cevap, yorum attığınızda cevap veriyorum. Siz de videoyu beğenip arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü bizim videolarımız da izlensin. De, niye diğer oyunlar bu kadar gelişiyor da bizimki düşük kalsın ki? Yani bir topluluk yapalım. İnsanlar wormateio'ya da gelsinler. Birlikte oyun oynayalım. Gördüğünüz gibi benim internetim çok kasıyor arkadaşlar. Bununla ilgili söylemiştim. E, o yüzden oyun oynaması cidden çok sorun ama e, bir oynayalım oynayabildiğimiz kadar. Çünkü dediğim gibi altyapı çalışması yapılıyor şu anda. Arkadaşlar oyunda durmadan ölen arkadaşlarımız falan varsa, e, yani olduğu yerde dönemiyorsa, eğer sıkıntı, zor kasılıyorsa bununla ilgili eğer yazarsanız ben e, videosunu çekerim. Çünkü bilmeniz gereken şeyler var. Hemen şu şekilde yememiz. Bakın internetimiz kastı aldı. Aslında oyun o kadar zor değil. beş x alıp daha hızlı da büyüyebiliriz. Bu şekilde hemen aslında ona kafa da vurabilirdik ama internetime güvenmiyorum. İnternetime güvenmediğim için hiç o riske girmedim.
Eklenti bu şekilde arkadaşlar. Bence eklentileri de güzel, bir sorun yok. Bir de bizim e, kendi ülkemizden birinin yaptığı eklenti yani daha iyi olur bence. Bize göre ayarlamıştır. Türkçedir, şeydir. Türk bayrağı daha çoktur. Ben şimdi rastgele girdim çünkü yoksa o yüzden bayrak falan hiçbir şey seçmedim arkadaşlar. Ve oyunda direkt yirmi ikinci olduk. Yani oyun, bu oyunda sıralama kasmak kolay ama ekipçe oynayınca oyunun zevki daha çok oluyor arkadaşlar. Mesela şunu saracaksınız, arkadaşınız sizi koruyor. O, o da sizin etrafınızda sizi sarıyor. Siz rahatlıkla onu yerken o da sizi koruyor ve bunun sayesinde hem çok hızlı büyüyorsunuz hem de e, yani birini sararken aslında bu oyunda biraz sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü e, ye, bu sefer etrafından çok dolanıyorsunuz ya, sizin kuyruğunuz böyle içinden geçiyor. Yani onu profesyonel bir şekilde yapmanız lazım, yoksa yem oluyorsunuz. O yüzden biriyle oynamanız sizin için iyi olur. Ee, adam kafa atmak atıyormuş gibi yaptığımız korkudan yine kafayı çektik. Çünkü internetimiz çok pis kasıyor arkadaşlar. Ya şu mesela wormateio videoları tutulsa size şöyle söyleyeyim, bizim için çok iyi olur. Hem bizim için hem sizin için hem e, bu oyunu oynam oynamak isteyen arkadaşlar için. Niye? Bir topluluk olur, bir kitle olur. Oyun, wormateio oyunu duyurulur. Duyurulunca da ne olur? Mesela e, bakın şurada da ilk beşteyiz. Mesela ne olur arkadaşlar, wormateio duyurulunca biz bir oyuna girdiğimizde Türk daha çok olur. Bu sefer e, mesela ben bu adamı sarmam. Türk adam. Şu adamı sarmam. Birlikte diğer ülkelerin bayraklarını sararız. Ama bizim e, wormateio oyuncuları altmış üç bin yetmiş bin görüntüleme gelse bile ne abone oluyorlar, ne video beğeniyorlar, ne yorum atıyorlar. Halbuki yani çok uğraşıyoruz ama hiçbir şekilde destek gelmiyor. Bununla ilgili bir sıkıntı var. O yüzden e, büyük yayıncılar gelse bile hemen geri bırakıyorlar. Oyun güzel, her şey çok iyi ama e, beğeni destek gelmiyor. O yüzden sıkıntı.
Headshot.
Yani bunun gibi e, şey yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla birlikte oynayıp onlarla birlikte hız yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir, birlikte adam öldürebilirsiniz. Bu oyun öyle zevkli yani. Tek oynamak yerine. İnternetim kasıyor dediğim gibi fazla oynayamadım. O yüzden kusura bakmayın. Ee, internet kastığı için de milletin etrafında dolanıp dolanıp sizi de videoda tutmak istemedim. Söyleyeceklerim bunlardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.